Sayarlar Makina sektörde tecrübeli isimleri ve seçkin portföyüyle çalışmalarına devam ediyor. Firma gerek teknik altyapısı gerekse isabetli analizleriyle sektörde fark yaratarak müşteri memnuniyetini sağlıyor. Sayarlar Makina Genel Müdürü Hükmü Sayar çalışmalarını mikrofonlarımıza anlattı.
Sayarlar Makina ağır sanayilerde makine montajı, imalat gibi işler yapıyor. Genelde çimento fabrikalarından montaj işleri yapıyoruz. Sadece makine montajı değil, tabii makine montajı çoğunlukla yapıyor. İmalatlarımız da oluyor. Çelik imalatları yapıyoruz, çelik montajları yapıyoruz. İşte izolasyonlar, trapez kaplamalar. Yani metalle bağdaşan bütün imalatları, montajları yapıyoruz. Çimento fabrikasının bazı makinelerin imalatları, çeliklerinin imalatları, imalatlar bittikten sonra yerlerine uygulama, montajlarının bitirilmesi, bunun otomasyon, elektrik vesaire bağlantılarının tamamlanıp sistem çalıştırılıp müşteriye teslim edilmesi. Şu anda Azerbaycan'da bir firmanın Kazak şehrinde Kazak Çimento Fabrikası'nın 2 adet çimento değirmeninin montajını yapıyoruz şu anda. Montajını bitirdik. Firmanın elektrik aksamında biraz eksiklikleri var. Bunları tamamladıktan sonra muhtemelen bu ay sonunda devreye alacağız. 80 ton, 80 ton, 160 ton kapasiteli bir üyütme tesisimiz oluyor. Yani şu anda bitirmek üzereyiz. Peşinden yeni projeler var. Tabii olur mu bilmiyoruz, zaman gösterecek.
Evet, onları da soracağım. Yeni projeler nelerdir?
Tıraş kurutma var. Yaklaşık bir 40 ton kapasite geliş. Bir 6 ay süremiz var. Olursa muhtemelen bu hafta belli olacak. Önümüzdeki hafta ona da montajına başlayacağız. Olma ihtimali bayağı bir yüksek.